Yürür gider, biz de muhalefetimizi yaparız. Bunlara ruhsat vermeyin deriz. Bunda alanı sivil siyaset alanıdır. Meşru zeminlerdir.
Şimdi e, Bekir Bozdağ ki açıklaması hakikaten yani gerginlik yarattı ve e, bağımsızlar tarafından da ciddi anlamda yadırgandı. E, Başbakanın iki bin ikideki durumuyla asla aynı olmadığını söylüyor ve zaten bundan sonra belli ölçüde AK Parti nasıl bir tavır alacağına ilişkin de ipucu vermiş oluyor.
Bekir Bozdağ'ın sözü bağımsızlar tarafından yadırgandı da bağımlılar tarafından alkışlandı mı ya? Yani beş dakika tefekkür etse bir insan ağzından böyle şeyler çıkarmıyor. Bu halkı bu kadar ahmak mı zannediyorlar? Şimdi ben soruyorum buradan, bütün AK Partililere soruyorum. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne aykırı. Aykırı. Hukukun genel ilkelerine aykırı. Allah'ın kitabında yok böyle bir şey. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bununla amel etmemiş. Farz değil, sünnet değil, yasal değil, evrensel değil. E ne bu? Yani bunu hangi yüzle, hangi pişkinlikle böyle oturup gevrek gevrek savunabilirsiniz? Şimdi böyle bir şey olur mu ya? İnsan beş dakika tefekkür eder, ondan sonra bunu söylemez. Neyin müminisiniz siz yani? Böyle şey mi olur? Ortada gasp edilmiş, hırsızlanmış bir durum var. Senin Y S K dediğin, ihale etmeye çalıştığın kurum bunu üç gün önceden biliyor. Üç gün önceden niye söylemiyor? İşe hangi rufailer karışıyor ya?
Burada bir tuzak var diyorsunuz.
Burada tuzak yok. Burada bir e, bütün genel yaklaşımları bu. Hele bir kıtır atalım. Bakalım tepki ne olacak? Y S K'da bu halk bu provokasyonu başlarına geçirdi. Geri adım attılar. Yaptıkları şey tırnak içinde yasaldı. Geri adım atmaları gayrı yasal bir durum. Bu daha biz sizin neyinize güveneceğiz? Hangi yasa, hangi kanun? Niye bizim zekamızı, bu halkın zekasını niye aşağılıyorsunuz? Yani biz sizden daha iyi biliriz kibri sadece bir hurafedir. Bu da yapanı sıkıntıya sokar.
Şimdi bir de e, tersten bakalım meseleye. E, evet, o yetmiş sekiz meselenin ters doğrusunu buluruz.
Mesele ters. Tersten bakınca belki doğrusunu.
Şimdi yetmiş sekiz bin e, oydan bahsediyoruz Hatip Dicle deyince. Bu yani müthiş bir şey. Ama öbür taraftan e, otuz beş e, milletvekilini meclise gönderebilecek daha başka binlerce oy var. Şimdi mesela geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'da İslami ağırlıklı otuz iki sivil toplum örgütü birleşti ve yadırgadıklarını ve kınadıklarını zaten açıkladılar. Ama ondan sonra da dediler ki e, meclisi halkın oy, onayını almadan protesto edeceklerini ilan etmeleri blok adaylarının anlaşılır değil. Çünkü halk adına çözüm çabalarının tüm engellemelere rağmen devam edebilmesi ve Kürt sorunu başta olmak üzere ülkemizin tüm sorunlarının çözüm çabası. Şimdi da yasama yargıyı protesto etmez, yasama yasa değiştirir.
Hı hı.
Mahkeme kararını değil deyip de Girmemek neden?
Evet. E, bu arkadaşlara da o beş dakika tefekkürü <laughs> öneriyorum. Çünkü şöyle bir şey. E kardeş biz bundan, biz güvencede, kendimiz güvencede değiliz ki. Biz sadece yoldaşlarımızı e, kurtarmak derdinde değiliz. Bu terörle mücadele e, T M K'daki e, terör örgütünün propagandasını yapmak denilen o ucube yasa yarın öbür gün hangimizin boynuna dolanacak? Bu belli değil. Biz aslında orada tam da bu dedikleri yasaları güven içinde yapabilmenin adımlarını atıyoruz. Bunlar kıt akıllılar. Çünkü siyaset nasıl yapılır bilmiyorlar. Bunların hepsini kastrasyona uğratmışlar. Bunların aklı kabız olmuş. Siyaset dediğimiz arkadaşlar, siz epeydir yapmamışsınız. Demokrasi dediğimiz şey, bütün bunların her alanda ve her türlü demokratik yöntemle bir eyleyiş içinde olunmasına denir. Yani sen bu kadarını fehmedemiyorsan ben sana yeniden e, demokrasi dersi mi vereceğim? Haddim değil, hakkım değil. Git oku, öğren. Diğer ülkelere bak. Demokrasi olan, demokrasi deneyimi olan yerlere bak. Bu iş böyledir. Öyle meclisi bu kadar böyle e, kadiri mutlak bir yer haline getirmenin hiçbir manası da yoktur. Karşılığı da yoktur. Ancak biz orada kendimizi rahat ve güvende hissedebilirsek yasal açıdan e, orada siyaset yapabiliriz. Bizim yapmaya çalıştığımız sadece yoldaşlarımızı yanımıza alma şey değil. Ayrıca bu da çok önemlidir. Yani AK Parti geleneği yoldaşlarını harcamayı bir beis saymayabilir. Saymadığını da görüyoruz. Ama biz devrimciyiz, birbirimize söz verdik. Yan yana durduk. Bu halkın karşısına birlikte çıktık. Bu ruhsatı da kolektif olarak aldık. Öyle alın üçümüzü, verin beşimizi. Böyle bir şey bizde, bizde olmaz.
Bunu pazarlığa tabi tutmuyorsunuz. Peki.
Diğer partilerde de olmaması lazım. Birisi generalini bırakıp gidiyor içeride. Öteki sormazlar mı adama ya? Kardeşim sen madem bu adamı hapishanede bırakacaktın, niye aday gösterdin? Ne cevap ver, vereceksiniz? Sırf bu blokla benzeşmemek uğruna kırk türlü takla açıyorlar. Aç kardeşim sen benim adamımı bırakmasan ben de meclise gelmem de. Hele bakalım o meclisin meşruiyeti ya da çalışabilirliği ya da bu sorunu bu sorunu çözmek konusunda sorunun oluşmasından sorumlu değiliz. Çözmek konusunda da samimiyiz diyenlerin önüne bir alan aç bakalım neler edecekler.
Zaten C H P de yemin etmemeyi değerlendiriyor anladığımız kadarıyla.
Değerlendiriyor inşallah. Yani sadece alanlarda söyleyeyim, valla bütün C H P kitlesi hasetle, gıptayla bakıyorlar bu dayanışma duygumuza bizim. Yani bundan geri adım atarlarsa hiç bu ne kaset komplosuna benzer ne başka bir şeye, hızla çözülürler. Aa, bunu da buradan C H P'lilere bir dost uyarısı olarak söyleyeyim.
Ee, konu dönüp dolaşıp gene tabii silahlı mücadeleye geliyor, siyasal mücadele olamayınca.
Ya.
Dolayısıyla e, Öcalan'ın mesajına e, önem atfediliyordu. Acaba avukatlarına ne diyecek, ne olursa olsun bağımsızlar meclise girsin mi diyecek diye. Hayır, hiç öyle değil, tam tersi bir açıklama geldi e, Öcalan'dan ve e, sorunu da belki de bir savaş ilanı olarak da değerlendirmekte e, söz konusu oldu. Onlar adına gelen açıklamalar bu yönde. Hakikaten tedirgin misiniz önümüzdeki sürece ilişkin?
Vallahi al,
Çünkü e, gördüğümüz kadarıyla ne Eronat'ın yemin etmemesi söz konusu, ne Hatip Dicle'nin koltuğunun e, boş bırakılması, isteklerin hiçbirine bir cevap yok şu ana kadar.
yani AK Parti içinde benim tanıdığım bir sürü kamil insan var. Birisi bu arkadaşa bu e, şunu niye demez çok merak ediyorum. Ya insan yolda bulduğu bir şeye bu kadar fütursuzca sahip çıkmaz. E bu hırsızlık. Buna biraz tenezzül etme, tevessül etme. Bir dur bakalım. Yani bu iştah, bu hemen koşma, hemen alma falan. Çok bekledim birisi ya hanımefendi öyle bir beş dakika serin ol, sakin ol desin diye. Yani e, bu işin bir başka tarafı. Özgürleşmek zorundalar arkadaş. Bunun, bunun herkese zararı var. Kendilerine de zararı var. Farkında değiller. Bu bir kemal zeval ilişkisidir. Bunu herkesin düşünmesinde fayda var. Silah savaş meselesine gelince Allah bu topraklara öyle günleri yaşatmasın. Bunu bu dilekte ve bu kararlılıkta olduğumuz için biz sivil siyaset alanlarını bu kadar zorluyoruz ve gelmişiz. Bakın bu Türkiye'nin en geniş temsiliyetini e, hazırlamış Emek Demokrasi Özgürlük Bloku. Çıkmışız bu halktan da ruhsat almışız. E, aman ne Türk'ün anası, ne Kürdün anası, ne başkalarının anası ağlamasın. Akşam olunca çocuklarımızın eve salimen geleceğinden emin olalım diye yakamızı bağrımızı yırtıp duruyoruz. Onun için ben savaş ihtimalleri, çatışma ihtimalleri üzerine konuşmayı bile zul addederim. Yani bunu, bunu yapmamak için ne gerekiyorsa üzerimize bunu yapacağız. Yanılgı şurada. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyorum. Yani bize nasihat ediyorlar. Kimseden nasihat alacak durumda değiliz. Biz uysal koyun muyuz yani? Bunu kendileri söylüyordu. Bize nasihat etmeyin. Biz gasp edilmiş bir hakkımızı talep ediyoruz. Bu Allah'ın emri değil ya. Gökten inmedi. Bunu bir insan evladı saçmaladı. Bir başka insan evladı da düzeltir. Bu kadar basit. Bu kadar basit bir şeyi bu duruma getirmenin bir başka yolu var. Yani bu, buna bütün Türkiye'nin ayık olmasında fayda var. Beş dakika insan olun derler adama. Şu Suriye meselesinde Bu ülkeden bir tahsilat yapılıyor. Emperyalist sistem bir Suriye tahsilatı yaptırtacak bu ülkeye. Onun için içeride Kürtlerin legal, yasal, siyasal temsilcilerini bu alanın dışına itmeye çalışıyorlar. Bir sürü kamil, vicdanlı, irfanlı insan bu savaş çığırtkanlığı